Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sakın düğmeye basma oynuyoruz. Bu oyunda e, hiç düğmeye basmayacağız. Düğmeye basarsak değişik değişik felaketler oluyor. Değişik şeyler oluyor. Başlayalım. Şimdi düğmeye bastılar. Ne diyor? Ha, Shrek geldi. Shrek'ten kaçacağız yani. Düğmeye basarsak değişik değişik şeyler geliyor bize. Shrek geldi. Shrek'in üstünde doğmanın en kötü. Ne diyor? Green renk yok. Yeşil renge dokunun diyor. Ben yeşil renge dokunduğum için kazandım. Şimdi ben hiç düğmeye basamadım ki daha videoyu anlatamadım. Havadan takolar yağacak. Bu oyunda sakın düğmeye basmayacağız. Kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Tepeden ben basacağım, ben basacağım, ben basacağım, ben bastım. Anam, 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 anam. Şimdi ne diyor? Buraya düşmemizi istiyor. Dın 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 dın. Öldüm ya. <coughs> Şimdi ben bas, ben bastım. Of. Öldük. Eğer, anam, niye sallanıyor ekran? Ne oldu? Ha, deprem mi? Hmm, ben basacağım üstüne. Ben bastım. Tamam. Ana. Arkadan tsunami mi geliyor? Parkur prosuyuz. <laughs> Parkur prosuyum. Öldüm. Niye? Bir dahakine yapacağım ya. Ben ben hatırlıyorum, daha ilk videomda parkur yapmıştım. Çok ölmemiştim. Bugün de ölmeyeceğim. Niye havada uçuyoruz? Ah, yeni. Ben bastım düğmeye. Ben bastım. Ne diyor? Duvar geliyor. Duvardan kaçın. Anam anam. Biz oraya kadar getirip de ölmeyeceğiz ya sanki. Ne diyor? Speedrun mı? Speedrun. Tı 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 tı.